Almira Beste ne bu odanın hali? Ne yaptınız? Dır dır dır. Anne ayıp.
Anne ayı, anne ayı.
Oyun partisi yaptık burayı.
Öyle mi? Ata ne yapıyor ablalar?
Bakın bana. Pelu, pelu, kia. No, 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 like
Aa, neler yaptınız?
Yeah, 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 yeah.
Ata ne yapıyorlar? Aa, hadi bak oturun koltuğa, size bir şey getireceğim. Hadi Esila sen de otur halacığım. Koltuğa. Koltuk neresi?
Gel Ata.
Koltuğa. Oturdunuz mu? Hadi gözleri de kapatın.
Ben şunu...
Ata kapa. Hadi Duygu abla o zaman getirsin sizin sürprizlerinizi, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Ata kapat gözünü.
Tamam.
Ata uyuma. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Duygu ablası ver bakalım. Kapat gözünü Ata.
Gözlerini kapatmayana vermiyoruz.
Bir, iki, üç.
Sürpriz. Buyur bakalım.
Oo ne o ya? Bakayım Almira Beste.
Teyzeciğim, al anneciğim.
Oo süt dilimi.
Ödüllü bir şey mi oynayacağız?
Ekin ablaya da verdik. Hadi bakalım o zaman bunları yiyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Eki, Eki ablam bana Eki ablam değil.
Evet, Ekin ablan sana Ekin ablam diye hitap ediyor.
Ekin ablam ye, sen de otur işte.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Süt dilimlerini yiyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra burayı doğru düzgün topluyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı?
Ama leğen içine mi koyacağız?
Açayım mı anneciğim? Açayım mı? Düştü mü? Aa, ah, al anneciğim. Ah. Evet, bir şey olmaz anneciğim. Hadi bakalım önce kim yiyecek acaba? Bakayım. Of Almira Beste yavaş. Yavaş boğulacaksın.
Ben açamadım orasını.
Açayım mı ablacığım seninkini de?
Tamam.
Of Ata ne yapıyorsun be? Esila bakayım. Oo Esila bitiremiyor ama çok yavaş yiyor. Efendim?
Of Almira Beste be.
Ben bitirdim ki.
Nasıl bitirdin?
Baksana bana. Baksana bana.
Aa, bakayım Esila. Of, kocaman ısırdın. Aferin sana ya.
Şimdi çöplerimizi toplayalım.
Evet, herkes çöpünü atacak. Bu kimin? Senin.
Ben masamınkini alırım.
O da bekle.
Evet, o da Beste. Hadi bakalım. Doğru çöplerinizi atıyorsunuz. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ataberk, sonra buraları toplayalım annem, olur mu? Düştü. Evet. Ha? Hadi bakalım.
Bana çek.
Ama ellerim pis olmuş.
Çek.
Çok çabuk sil.
Çek. Bakın.
Bakayım. Of Esila, ne güzel yedin ya. İnanmıyorum. Bakayım anneciğim. Bakayım bakayım bakayım. Evet, kocaman. Hadi bakalım, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ben ne yapıyoruz?
Söyleyeyim mi?
Gelin ama.
Evet, yerde lav var oynayacağız. İn aşağı Ataberk.
Ben ayım oynayabilirim.
Tamam, ayıyla oynayabilirsin. Ataberk, yerde lav var oynayacağız, tamam mı?
Yerde ama.
Hayır, ben başlıyorum.
Yerde ıslanıyor. Yerde ıslanıyor.
Yerler mi ıslanıyor?
Hı?
Ne oldu? Bakalım. Aa! Kim ıslattı banyoyu? Siz neler yaptınız? Çabuk dışarı.
Ben.
Çabuk dışarı. Dışarı dışarı dışarı.
Ben de oynayalım.
Hadi bakalım.
Önce sen kayacağız.
Hayır, saklambaç değil. Gel. Yerde lav var. Ata kapatma, gel. Gel anneciğim.
Bu üstü de olur mu?
Bir, iki, iki,
Bir, iki, üç. Yerde lav var. Yerde lav var. Ata! Yerde lav var. Sehpada lav var.
Ne?
Esila in in in. Sehpada lav var. Çabuk, ateş var sehpada.
Anne yapma.
Yastıkta lav var. Çabuk.
Yerde yok demiş.
Hmm. Evet gördüm. Ata, hazır mısın? Tamam.
Ben yaparım.
O zaman buldum. Koltukta lav var. İn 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 in. Koltukta lav var. Çabuk çabuk çabuk. Halıda lav var. Halıda halıda. Halıda. Çabuk çabuk. Sehpada sehpada sehpada. İn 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 in. Sehpada çabuk.
Koltukta koltukta koltukta. Halıda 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 halıda. Ata kaç kaç kaç, arkanda arkanda Ata arkanda lav var. Esila çabuk çabuk sehpada sehpada. İn aşağı.
Ayı.
Evet, burada kaybeden olmadı.
Baba.
Oo Ata spor mu yapıyorsun?
Bana bakın.
Bakayım. Uf, inanmıyorum.
Salla kafayı.
Bana bakın.
Salla. Oh.
Ay siz ne güzel spor yapıyorsunuz ya.
Bana bakın. Bak böyle.
Bakın. Bak, bana baksana.
Evet. Evet halacığım, çok güzel yapıyorsun.
En başta.
Baksana.
Böyle kaldırdım ve
Hop. Evet annem. Esila tamam, Esila halacığım. Nerede saklanacaksınız ki ama burada?
böyle evde.
Hayır, çok dağıtıyorsunuz. Olmaz.
Saklanmayın.
Hayır, buldum.
Birbirimizi dağıtmayız.
Gözlerinizi kapatın. Ben bir şey saklayacağım ve onu bulacaksınız.
Neyi saklayacağım?
Bilmiyorum. Kapat göz. Açana konuşmam.
Sen, sen neden kapattın?
Evet. Şimdi böyle. Ata kapat gözünü.
Ay.
Kapat kapat kapat. Hmm. Barış bu kaç? Bu kaç?
Dikkat.
Açın bakalım.
Bakayım mı?
Hadi bir oyuncak sakladım. Soğuk sıcak oynuyoruz. Soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Arkadaşlar soğuk diyorum. Yani yaklaşmadınız diyorum. Soğuk soğuk soğuk. Almira Beste sıcak. Almoş sıcak. Sıcaksa o taraf.
Ay onun üstünde bir şey var.
Ne var?
Köpek.
Hadi canım.
Evet, kuyruğu gözüküyor.
Bak bakayım. Evet, Taha Barış bildi. Köpeği buraya saklamıştım. O zaman kapatın gözünüzü.
Aa,
Dur ben saklayacağım, siz bulacaksınız. Tamam al. Kapat gözünü. Esila kapat gözünü.
kamerayı sen mi?
Ha, ben çekiyorum yine kamerayla. Almira Beste. Trolü mü saklayacaksın? Yok, troll değil o, bebek. Hadi bakalım.
Oh.
<laughs> İyi yaşa.
Çok yaşa.
O Esila gördü bile. Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Aç gözünü Taha Barış. Hadi bakalım nerede? Bir tane ufak bebek sakladık.
Bence bunlarda çok bunlardaydı.
Sıcak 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 sıcak. Çok sıcak sıcak.
Burada bebek mi var?
Sıcak.
Bebek yok mu orada?
Sıcak sıcak sıcak. Çıkma anneciğim.
Nerede?
Ne burada?
Esila in alacım orada.
Burada. Ya nasıl alacağız bunu?
Nerede?
Burada.
Evet, doğru bildin.
Sarı saçlı balık var. Balık yok.
Bebek, pembe saçlı bebek, evet. Ata düşersin.
Ben şimdi bak, ben şimdi bakacağım.
Ne yapacağım? Hoppa. Hadi bakalım.
Bindim çok.
İki. Hadi bakalım. Bir, iki. Hadi.
Ben atarım.
Tamam, atayı tutar mısın? Hayır, iktirme düşer. Dur, dur ata. Ver elini anneciğim. Bir, iki, üç. Gel. Korkma annem. Bir, iki, üç. Atla ata. Ata korktu korktu. Gel kucağıma anneciğim. Hadi bakalım. Düşersiniz. Hayır, o yaptığınız artık çok tehlikeli boyuta ulaştı. Hepiniz iniyorsunuz. Atla Almira Beste. Haydi.
Ata!
Ata değil, ata bir şey yapmıyor. Atla Esila çabuk. Gel buraya Almira Beste. O zaman.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar.
Ben.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ataberk bay bay yap.
Bay bay.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet, beğenmeyi ve abone olmayı.
Like atmayı unutmayın.
Evet, Esila öpücük atıyoruz. Almira Beste.